Merhaba, bu videoda düşük sistemli oyunların serisinin ikinci videosunu çekmekteyim. Birinci oyunumuz Portal 2. Half-Life'ın yapımcısı Valve bu oyunu çıkardıklarında bu kadar olumlu geri dönüş beklemiyorlardı belki de. İkincisinde eğlenceyi de katlayan ve Portal Gun ile kafamıza göre sonsuz eğlence türetebileceğimiz Portal 2 bu zamanlar için sistem dostu. 1 GB RAM istemekte. İkinci oyunumuz Half-Life 2. Half-Life demişken birincisi için tüm zamanların en iyi FPS oyunu desek sorun olmaz sanki. Böyle bir oyunun devamında beklentilerin altında kalmasını beklersiniz ama 2004 yılında çıkan Half-Life 2 öyle bir grafik şöleni ve hikayesi sundu ki ağzımız açık kaldı doğrusu. Hala yıllarca oynanacak gibi duruyor. Ve sadece 512 MB RAM istemekte. Üçüncü oyunumuz Papers, Please. Çıktığı yıl ne kadar ödül varsa silip süpüren bu piksel piksel oyunun kerametini ancak oynayarak anlayabilirsiniz. Ve bu oyunu oynayabilmek için hesap makineniz olsa bile yeter. Dördüncü oyunumuz Mount and Blade Warband. Tüm dünyaya basit grafiklerle nasıl bağımlılık derecesinde oyun yapılır gösteren Ankaralı oyun şirketi TaleWorlds'ün Medar iftarını çok düşük seviyelerdeki bilgisayarlarda oynayabilirsiniz. Şu aralar dünyayı oyunun ikincisi sallıyor ama onun sistem gereksinimleri tabii ki fazla. Mount and Blade Warband oyununun istediği RAM 512 MB. Beşinci oyunumuz Zula Battle Royale. %100 yerli oyunumuz olan Zula yakın zamanda Battle Royale modunu kullanıcı deneyimini açtı. Eğer FPS türünü ve Battle Royale tarzını seviyorsanız ve bilgisayarınız düşük donanıma sahipse Zula'yı gönül rahatlığıyla ücretsiz indirip oynayabilirsiniz. Ve istediği RAM sadece 2 GB. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.